Merhabalar merhabalar.
Hello.
You know what it is.
Hello.
Hello.
Hey,
안녕하세요.
hey.
Nasılsınız bakamlar? Sen de kimsin mi? Hani uzun uzun zaman önce öğrenciler online eğitim görürken, korona sokaklarda tap yaparken vardı ya bir Blackpink kanalı. Sevdiklerine künefem demeye bayılan. Hey işte benim beya. Hatırladın mı bari? Güzel. Şimdi bugünün haberine geçebiliriz. İlim Blintoların ona yaptığı editleri görüyor ve çoğunu taklit ediyor. Herhalde tekrar edit yapılsın istedi. Hadi izleyelim. Benim favorim arkalı önlü olan şu fotoğrafı taklit etmesi. Birincisi çok daha benziyor, orası ayrı konu. Sizin de favorite'ınızı alayım. Dipnot olarak bilmecelerimize devam etmek istiyorum ama her videoya yetişmez gibime geliyor. O yüzden haftada sadece bir videoda sormayı düşünüyorum, uygun mudur? Benden bu kadar künefelerim. Sizi seviyorum, seviyoruz. Unutmayın bunu, tamam mı? İstediğinizde gelin konuşalım. Mua.